Karateci Kız, uzak şarktan bütün dünyaya yayılan karate salgınını Türkiye'de ilk kez Erler Film uyguladı. Ve sinema severlere unutamayacakları bir film armağan etti. Karateci Kız. Karateci Kız bir intikam filmidir. Karateci Kız'da insanlığın, insafsızlığın, iyiliğin, hak ve adaletin ne demek olduğunu ibretle seyredeceksiniz. Karateci Kız, her sahnede başka bir sürpriz. Korku, heyecan, duygu ve seven bir kadının çılgınlığı, fedakarlığı ve büyük intikamı Karateci Kız'da. Karateci Kız filminde sinemamızın, milyonların sevgilisi büyük yıldız Filiz Akın, tüm sanat gücünü, büyük enerjisini ortaya koyup bugüne dek oynadığı rollerin dışında değişik bir tiple karşınızda. Karateci Kız, gönüllerde taht kuran yıldız. Filiz Akın, Filiz Akın, Filiz Akın. Romantik filmlerin romantik jönü, ünlü sanatçı Ediz Hun da çok değişik bir rolde. Ediz Hun, Ediz Hun. Ayrıca Hayati Hamzaoğlu, Bülent Kayabaş, Kudret Kara, Turgut Boralı, Necati Er, Yeşim Yükselen, Oktay Yavuz. Bu büyük filmi sizlere ünlü ve usta rejisör Orhan Aksoy hazırladı. Sayın seyirciler, bazı parçalarını izlediğiniz Karateci Kız filmi, büyük fedakarlık ve yorucu çalışma sonunda meydana gelmiş olup, Erler Film'in bir zafer abidesidir.